Kaldırımlar ezberler her adımımı. Geceye sığmaz artık içimin yarımı. Koş dediler ama koşamam, daralır içim. Sokaklar geri aldı benden bütün gülüşlerimi. Şehrin ışıkları parlar, ben hala ayaktayım. Her köşede başka dert var ama ben buradayım. Yarım kalan düşlerimle kurarım yeni plan. Düşsem bile kalkarım, bana durmak haram. Bir duman savrulur göğe, geceye karışır içimdeki fırtına. Dışarı hiç taşır mı? Adımlarım hızlı, ritme uyar kalbim. Ağırım ama pes etmem, böyle öğrendim. Kaldırımlar ezberler her adımımı. Geceye sığmaz artık içimin yarımı. Koş dediler ama koşamam, daralır.
Kaldırımlar ezberler her adımımı. Geceye sığmaz artık içimin yarımı. Koş dediler ama koşamam, daralır içim. Sokaklar geri aldı benden bütün gülüşlerimi.
Şehrin ışıkları parlar, ben hala ayaktayım. Her köşede başka dert var ama ben buradayım.
Yarım kalan düşlerimle kurarım yeni plan. Düşsem bile kalkarım, bana durmak haram. Bir duman savrulur göğe, geceye karışır içimdeki fırtına. Dışarı hiç taşır mı? Adımlarım hızlı, ritme uyar kalbim. Ağırım ama pes etmem, böyle öğrendim. Kaldırımlar ezberler her adımımı. Geceye sığmaz artık içimin yarımı. Koş dediler ama koşamam, daralır içim. Sokaklar geri aldı benden bütün gülüşlerimi.
Kaldırımlar ezberler her adımımı. Geceye sığmaz artık içimin yarımı. Koş dediler ama koşamam, daralır içim. Sokaklar geri aldı benden bütün gülüşlerimi. Şehrin ışıkları parlar, ben hala ayaktayım. Her köşede başka dert var ama ben buradayım. Yarım kalan düşlerimle kurarım yeni plan. Düşsem bile kalkarım, bana durmak haram. Bir duman savrulur göğe, geceye karışır içimdeki fırtına. Dışarı hiç taşır mı? Adımlarım hızlı, ritme uyar kalbim. Ağırım ama pes etmem, böyle öğrendim. Kaldırımlar ezberler her adımımı.
Geceye sığmaz artık içimin yarımı. Koş dediler ama koşamam, daralır içim. Sokaklar geri aldı benden bütün gülüşlerimi. İçimde bir çocuk vardı, devamı kesik söz dinlemiyor. Hayat vurdukça güçlendim, kalbim pek geri. Yanlarına kilit vurmuşlar ama açarım zorla.